Karşılığında iki baklava dükkanının yılın ilk beş ayındaki satışların miktarını aşağıdaki verilen daire ve sütun grafiğinde gösterilmiştir. Daire grafiği aylara göre baklava satışı, aylara göre baklava satışı kilogram olaraktan da gösterilmiş. İkinci baklava dükkanının aynı sayıda baklava sattığı iki ayda birinci baklava dükkanı toplam iki yüz on kilogram baklava sattığına göre bu iki baklava dükkanı Nisan ayında toplam kaç kilogram baklava satışı yapmıştır? Arkadaşlar, ikinci baklava dükkanının aynı sayıda sattığı aylar Şubat ayı ve Mayıs ayıdır arkadaşlar. Şubat ve Mayıs ayında Şubat ve Mayıs ayındaki dereceleri bir bulalım. doksan, yüz yirmi, iki yüz kırk, üç yüz on, elli derece. Yani toplamda doksan, elli daha yüz kırk derecedir. Şubat ayı ve Mayıs ayı toplamı yüz kırk derece. yüz kırk derecelik kısım iki yüz on kiloyu temsil ediyormuş arkadaşlar. Bize şunu soruyor. Bu iki baklava dükkanı Nisan ayında toplam kaç kilogram satmıştır? İkinci baklava dükkanı, ikinci baklava dükkanı Nisan ayında arkadaşlar altmış dört kilogram satmış. Birinci baklava dükkanında Nisan ayında kaç dereceymiş arkadaşlar? otuz dereceymiş. otuz dereceyi bulmamız lazım. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapıyoruz. otuz ile iki yüz onu çarpıyorum. Bunu yüz kırka bölüyorum. Sadeleştirme sonucunda arkadaşlar yetmişe böldüm iki, yetmişe böldüm üç, bunu da ikiye böldüm on beş, on beş çarpı üçten kırk beş kilogram geldiğini görmüş oldum. Demek ki birinci baklava dükkanı Nisan ayında kırk beş kilogram satması lazım. E, toplamını soruyor bizden. Onu da yazalım. Birinci baklava dükkanı kırk beş kilogramsa toplamı kaç yapar arkadaşlar? dokuz, yüz dokuz kilogram sattığını görmüş olduk. Bir diğer sorumuza geçelim. Yine bir veri analizi sorusu arkadaşlar. Yine bir veri analizi sorusu. Yukarıdaki grafikte bir şirketin A B C D yıllarında giyim ve gıda alanında yaptığı ihracat tutarları verilmiştir. Buna göre şirketin D yılındaki giyim ihracatı A yılındaki giyim ihracatının yüzde kaçında, yüzde kaç azalmıştır diyor. Şimdi bakalım D yılındaki ihracatı, ne ihracatı? Giyim ihracatı. D yılındaki giyimler maviydi. Mavi yüz elli.
yüz elli çarpı bin. E, bini düşünmesek bile olabilir arkadaşlar. bin ortaktır hepsinde çünkü. A ayındaki giyim ihracatı ne kadar arkadaşlar? dört yüz. dört yüzden dört yüz çarpı bin. Dediğim gibi binler aynı olduğu için bakmaya gerek yok. dört yüzden yüz elliye ne kadar azalmış arkadaşlar? iki yüz elli azalmış. Şöyle diyebilir miyiz o zaman? dört yüzde iki yüz elli azalmıştır. Yüzdeliğini soruyor arkadaşlar bizden. O zaman yüzdeliğini bulmamız için paydanın yüz olması lazım. E o zaman yüz olması adına bunun dörtte birini alıyorum. Bunun da dörtte birini alıyorum. Dörtte biri ne yaptı arkadaşlar? altmış iki buçuk. Demek ki yüzde altmış iki buçuk azalmıştır diyoruz.